Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Evet, Borsa İstanbul haftanın ikinci gününü %2.18 düşüşle 5207 puandan kaybetti. Hafta başlangıcı itibariyle satış baskısıyla başladığımız borsada bugün de düne oranla daha fazla bir satış gördük. Dolarda hafif bir yükseliş, Euro'da ise düşüş var. Altında da aynı şekilde hafif bir düşüş var arkadaşlar. Petrol düştü, Euro dolar paritesi düştü. Sadece Bitcoin aynı kaldı. Yükselen pek fazla bir şey yok bugün. Ve yeni bir kamu aydınlatma platformu haberi: E-Data Teknoloji Pazarlama Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirim arkadaşlar. Bedelsiz sermaye arttırımının tamamlanması hakkında yapılan açıklama güncellememe hayır, düzeltmeme hayır, ertelenmiş açıklamama hayır. Yönetim kurulu kararı 3. ayın 14'ü 2023. Kayıtlı sermaye tavanı 100 milyon, mevcut sermaye 45 milyon, ulaşılacak sermaye 135 milyon. Bir kere mahsus olmak üzere biliyorsunuz şirketler kayıtlı sermaye tavanını o takvim günü içerisinde, yıl içerisinde aşabiliyorlar. Burada o durum söz konusu. Baktığınız zaman %200'lük hem A grubu işlem görmeyen hem B grubu E-Data, yani işte borsada işlem gören paylara %200 oranında bedelsiz iç kaynaklardan pay alma hakkı verilmiş. Bu arkadaşlar 90 milyon liralık sermayeyi 90 milyon lira arttırmak anlamına geliyor. Sermayeyi iç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı toplam 90 milyon. Bu 38 milyon emisyon priminden, 6 milyon 200 bin yedek akçelerden ve 44 milyon 900 bin de geçmiş yıl karlarından yapılmış. Evet, kaydı pay arkadaşlar. Olay şu. Şirket yönetim kurulumuz 3. ayın 14'ü 2023 tarihinde şirket merkezine toplanarak diyor. Şirketimizin esas sözleşmesinin verdiği yetkiye istinaden ve Sermaye Piyasası Kurulu'nun 12. ayın 25 2023-288-62 tarih ve sayılı resmi gazetede yayımlanan kayıtlı sermaye sistemi tebliğinin 6. alt maddesi, ben bunu size söylemiştim biraz önce. Bir sefer defaya mahsus olmak üzere arttırılması, yani geçilmesi üzerine diyor arkadaşlar. 100 milyon TL'lik kayıtlı sermaye tavanı içerisinde çıkarılmış sermayenin hisse senedi ihraç primlerinden 38 milyon 823, geçmiş yıl karlarından 44 milyon 928 ve olağanüstü yedeklerden 6 milyon 248 bin Türk lirası olmak üzere toplam 90 milyon TL arttırılarak 45 milyon liradan 135 milyona çıkarılmasına ve A grubu B grubu olarak bunların bedel dağıtılmasına, Bu kapsamda iç kaynaklardan gerçekleştirecek sermaye artırımına ilişkin şirketimiz esas sözleşmenin sermaye başlığı artı 6. maddesinin ekte yeni şekli başlığı altında verildiği şekilde tadil edilmesine, idari süreçlerin tamamlanması ve ihraç belgesinin onaylanması için Sermaye Piyasası Kurulu diğer resmi kurumlara müracaat edilmesine karar verilmiştir diyor. Evet dostlar, burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Söz konusu sermaye arttırımı nedeniyle oluşacak payların tamamının B grubu olarak ihraç edilmesine, mevcut pay sahiplerine şirketimiz sermayesine iştirakleri oranında bedelsiz olarak kayden dağıtılmasına. İşte B grubu dediğiniz zaman burada zaten E-Data görüyorsunuz arkadaşlar. Orası da aynı şekilde 70 milyon 800 bin lot varmış piyasada E-Data'nın. Bunların hepsine %200 oranında bedel sermaye arttırımından yararlanmalar sağlanacak. Evet arkadaşlar, bu haber 16.50'de Borsa İstanbul'a bildirildi. Bu bedel sermaye arttırımı. Hissede nasıl bir durum olmuş bir görelim. Endekse göre yine bir olumlu bir hava var diyebiliriz. Borsa İstanbul endekse göre 0.44 bir negatiflik var arkadaşlar E-Data Teknoloji Pazarlama Anonim Şirketi'nde. Şurayı gördüğünüz gibi hisse 21.98'den bir anda arkadaşlar en yüksek değeri olan 24.40'a kadar çıkmış bugün. İyi bir prim yapmış derken son anlarda satış yemiş. İyi prim yapmış dememizin sebebi %200 bedel sermaye arttırımının KAP'a bildirilme saati arkadaşlar. KAP'a bildirilir bildirilmez hisse Borsa İstanbul'da güzel bir prim yapmış fakat daha sonra endeksin de etkisiyle hisse değer kaybetmiş ve günü 0.44 negatifle tamamlamış. Evet dostlar, takvim açıklandığında bedel sermaye takvimini bu kanalda rahatla bulabilirsiniz. Lütfen bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ayrıca buradaki bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere her videomuzda olduğu gibi tekrar hatırlatalım. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim.